Üzerine düşünülmeyen bir hayat yaşanmaya değmez. Sokrates. Bugün sizlerle Sokrates'in ahlak anlayışını ve fikir dünyasını inceleyeceğiz. Çok derin mevzulara, hayatın amacına ve en sonda Sokrates'in hayatına kısa bir değineceğiz. Sokrates bir ahlak filozofudur. Bu nedenle ahlakı yeni ve sarsılmaz bir şekilde temellendirmek istemektedir. Sokrates için erdem basit ama aynı zamanda derinliği olan bir şeydir. İnsanın bütün çabalarının nihai hedefi mutluluktur. Mutluluğun en büyük kaynağı ise bilgidir. Sokrates'e göre erdem bilgidir. Erdemsizlik ise bilgisizliktir. İnsanın mutluluğa ulaşabilmesi için öncelikle kendisiyle uyumlu olabilmesi gerekmektedir. Başka bir deyişle kendisiyle uyumlu olmayan kişinin mutlu olması beklenemez. Ayrıca mutluluğun öğretilebilir olduğunu da savunmuştur. İnsanın aslen iyi olduğunu, kötülüğün önüne geçebileceğini kabul etmekle ahlak alanında tam bir iyimserliği temsil etmektedir. Bu yüzden ahlak filozofu olan Sokrates'in ahlakı bozmak ile suçlanması ise büyük bir tezat oluşturmaktadır. Bilgi görüşü. Tümevarım yöntemini kullanmaktadır. Sokrates öne sürülen her türlü edinilmiş bilgiyi yok sayan bir düşünce yapısından yola çıkmıştır. Sokrates'in asıl amacı diyalog yöntemini kullanarak insanların aslında bilgiye sahip olduklarını sandıklarını düşündürüp aslında sahip olmadıklarına inandırmaktı. Sokrates'in savunması. Halk meclisine çıkarıldığında suçlandığı şeylerden birisi şehrin tanrılarını safsaklamaktı. Başka bir suçu da Atina'ya yeni tanrılar sokarak gençleri baştan çıkarmak olmuştur. Sokrates tanrı tanımaz bir kişi değil. Dininin gereklerini yerine getiren birisiydi. Kendisinden sonraki dönemlerdeki etkisi onun ölüme yürürken takındığı tavrıyla daha anlamlı ve kalıcı bir hal almıştır. Düşüncelerini yaşamak uğruna ölmüş bir filozoftur. Başka bir deyişle inandığı değerlere karşı gelmektense ölmeyi tercih etmiştir. Ölümden kurtulması için sunulan teklifleri reddetmiştir. Çünkü kurtulmayı kabul etmeyi kendisiyle çelişmek olarak görmüştür. İdamı bir süre ertelenip zindana atılmıştır. Zindanda kaldığı süreçte öğrencileriyle sohbet etmiştir. Kaçması teklif edilmesine rağmen verilen zehri içerek idam edildi. Fakat ölümü sonrası Atinalılar yaptıkları hatanın farkına varmıştır.
Onu dava eden bir kişi bu yüzden idam edilmiştir. Sonrasında Sokrates'in bir büstünü yaparak Atina sokaklarına koymuşlardır. Sokrates'in üzerinde durduğu husus kişinin kendisiyle uyum içerisinde olmasıdır. Felsefe tarihinde bir dönüm noktası olan ve kendisinden önceki döneme Presokrat dönem adı verilmesini sağlayan önemli bir isimdir Sokrates. Ahlak felsefesini başlatan ve Platon'un hocası olan Sokrates hakkında tüm bilgilere öğrencisi Platon'un eserleri vasıtasıyla ulaşılmıştır. Sokrates'in hiç eser bırakmama nedeni ise bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözünde kendini ortaya çıkarmaktadır. Atina'nın güneyindeki bir kasabada milattan önce dört yüz otuz iki yılında dünyaya gelen Sokrates'in babası Sophoniskos bir taş ustası, annesi Paineret ise bir ebedir. Antik kaynaklardan elde edilen bilgiye göre mizacı kötü olarak adlandırılan bir kadın ile evlidir ve üç erkek çocuğu olmuştur. Sokrates'in ölümü ise onun gençleri baştan çıkarmak ve kendi tanrılarına inanmayıp yeni tanrılar edinmesi suçlamalarıyla mahkemeye verilmesi ve dava sonucunda suçlu bulunarak milattan önce üç yüz doksan dokuz yılında baldıran zehri içmesiyle olmuştur. Sokrates'in kaçma fırsatı olmasına rağmen kaçmaması ve ölümü göze alması onun düşünceleri ve hayatı arasında bir tutarlılık, uyum olduğunun bir ispatı niteliğindedir. Ve Sokrates'i Sokrates yapan da düşünceleri kadar düşüncelerinden canı pahasına da olsa vazgeçmemesidir. O inandığı gibi, yaşadığı gibi inançları uğruna da ölen ilk büyük filozof, ilk düşünürdür. Doğu filozoflarının ve ardından gelen filozofların temel sorunları olan arke ve değişim problemleri Sokrates ve sofistlerle değişmiş ve yönünü insana çevirmiştir. Sokrates'e kadar felsefe sorunları monolog olarak ele alınırken Sokrates'ten itibaren diyaloğa dönüşmüştür. Onun Yunan dünyasında tanınması ise Peloponnes Savaşları'nın başlamasıyla olmuştur. Savaşlarla birlikte Atina'da moral, hayat ve politik düzende olan gerileme onu insan felsefesine, ahlak felsefesine yöneltmiştir. Öncesinde Anaksagoras'ın öğrencisi olan Arkelos'un öğrencisi olarak doğa felsefesi derslerine katılmıştır. Ancak insani problemlere doğa felsefesine cevap bulamamıştır.
otuz beş yaşından itibaren kendi kendisini yetiştirmeye başlayan Sokrates, insan yaşamı için değerli olan şeyin ne olduğunu ortaya çıkarmaya ve Atinalıları uyandırmayı misyon edinmiştir. O, kendi deyimiyle Tanrı tarafından Atinalıları uyandırmak için gönderilen bir at sineğidir. Yalın ayak çarşı ve pazarlarda dolaşan Sokrates, çevresinde bulunanlara sorular sorarak onların kendilerini tanımalarını ve kendileri üzerine düşünmelerini sağlamıştır. Ve bu soruları sorarken her zaman kendisinin hiçbir şey bilmediğini, yalnızca karşısındaki kişilerin bildiklerini ortaya, bilince çıkarma yeteneği olduğunu savunmuştur. Ücret karşılığında pratik yaşamla, işlerle ilgili dersler veren sofistler arasında yer alan ve en ünlü sofistlerden biri olan Protagoras, insanın hakikatin her şeyin ölçüsü olduğunu savunurken, Sofist Gorgias ise hiçbir şeyin bilinemeyeceğini, bilinse bile bir başkasına aktarılamayacağını ileri sürüyordu. İşte sofistlerin bu düşünceleri ahlaki değerlerinde kişiden kişiye göre değiştiği gerçeğini ve hakikatinde bilinemez olduğunu ortaya koyuyordu. Sokrates için ise değerlerin göreceli olduğunu, öznel olduğunu kabul etmek imkansızdı. O, insanların uzlaşabilecekleri ahlaki değerlerin bulunduğunu düşünmüş ve ahlakı bilimsel ve nesnel bir temel üzerine oturtmaya çalışmıştır. Aristoteles, Sokrates'in düşünceyi tanımlar üzerinde yoğunlaştıran ilk kişi olduğunu belirtmiştir. Sokrates felsefenin sözcüklerle değil kavramlarla yapılabileceğini savunmuştur. Onun diyalektik yöntemi benimsemesinin temel amacı da insanların ruhlarındaki ahlaki özlerin sorularla ortaya çıkarılması, sorgulamalarla kanıların çürütülmesi ve hakikatin ortaya çıkmasını sağlamaktır. Sokratik yöntem, maoitik yöntem olarak da bilinen bu yöntem gibi bilgisizliğini kabul etmek de bilgi sahibi olmak için bir yöntemdir Sokrates için. Onun eğer tek bir şey biliyorsam o da hiçbir şey bilmediğimdir sözü ile esasen bilmediğini bilmenin bilgelik yolunun bir başlangıcı olduğunu ortaya koymaktadır. Sokrates için bilgi erdemliliktir ve hiç kimse bilerek kötülükte bulunmaz. Ve yine Sokrates'e göre bilgi insanın özünde vardır ve öğrenme de onu keşfetmekten ibarettir. İşte ilk ahlak filozofu olan ve felsefe tarihinde bir kilit, bir kavşak olarak önemli bir yer tutan Sokrates, bu nedenle Atina sokaklarında insanlara sorular sorarak ölümü pahasına insanların özlerinde var olan bilgiyi ortaya çıkarmaya, kendi deyimiyle hatırlatmaya çalışmış, bütün ömrünü buna adamış ve bu uğurda hayatını yitirmiş bir filozoftur.